Çatal Dağı bu kadar etkileyici, bu kadar doğasının farklı bir kaya yapısı olduğunu aklıma bile getirmedim. Hayal bile edemedim. Geldiğimde şok oldum. Burasının kesinlikle tabiat parkı olması gerekiyor. Toprak parçalarına bakılırsa pişmiş toprak bu bölgede medeniyetler yaşamış. Muhtemelen Roma, Bizans döneminden kalan rahipler böylesine ulaşılması zor alanları tercih ediyorlar. Yollarda çok fazla toprak parçalarla karşılaştım.
Tabii ki çevresindeki kayaçlar günümüzden belki de 300 milyon yıl önce oluşmuş olan bizim jeolojide paleozoik yaşlı dediğimiz metamorfik şistler. Çekirdeğini ise oligomiyosen arasında daha ziyade sokulan bir granit intrüzyonu sokulumu her yerde kullandığımız kaplama taşı olarak granit granodiorit oluşturuyor. Kubbe şeklinde yükseldiği için de böyle hafif üzeri de patlamış, çatlamış gibi açılmış ve her tarafta graniti görebiliyoruz.
Doktor Erdal Gümüş, Balıkesir Üniversitesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Balıkesir'imizde 2019 yılında Balıkesir Valiliği, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Balıkesir Üniversitemizin işbirliğinde kurulan İda Madra Jeoparkı'nın koordinatörlüğünü yapmaktayım. İda Madra Jeoparkı 2019 yılında kuruldu resmen. 2020 Kasım ayında UNESCO başvurumuzu yaptık ve 2021 Nisan ayı itibariyle artık UNESCO'nun web sayfasında da görebilirsiniz. Türkiye'nin resmi tek UNESCO Jeopark adayı. İda Madra Jeoparkı, yani Balıkesir ve yakın çevresinde dünyanın en özgün, en güzel granit dediğimiz özel bir volkanik kayaç olan, iç püskürük bir kayaç olan granit tor topografyalarını ve diğer granit ürünlerini görüyoruz. Bunların içerisinde şuradaki gibi Çataldağ'da bunların büyük duvar hallerini görüyoruz. Burası Kozak Yaylası'ndan, Madra Dağı'ndan. Balıkesir içerisinde Çataldağ bunun bir kısmında yer alıyor, Susurluk Çataldağ, ama onun haricinde de Kozak'ta, Madra Dağı içinde, Ezine Ayvacık içerisinde, Erdek'te çok geniş bir granit tor topografyası zenginliğine sahibiz. Susurluk'taki Çataldağ bu granit tor topografyasının aynı zamanda ekstrem sporlara da uygun olan bir destinasyonu. Tırmanış yapılabilen bir yer, aynı zamanda manzara üstünlüğü çok yüksek. Bu sahadaki vejetasyon bitki örtüsü çok iyi korunmuş durumda. Yani diğer rekreasyon faaliyetlerine de oldukça uygun.